7 Ekim'den bu yana Gazze'de işgalci İsrail güçleri tarafından yapılan soykırımda yaklaşık 35 bin sivil şehit edildi. 77 bin masum yaralandı tedavi sürecinde. Katledilen Gazze'lilerden 24 binden fazlası kadın ve çocuk. Savaş suçu sayılan fosfor bombaları kullanılıyor. Sivil yerleri hedef alıyorlar. Hastaneleri, ambulansları, sağlık görevlilerini, yardım görevlilerini, su kuyularını, jeneratörleri, basını, otelleri, okulları, eğitimcileri, siyasileri, herkesi, her şeyi toptan hedef alıyor Siyonist işgal çetesi.
Katil ABD, katil İsrail, katil ABD.
Kitlesel katliamlar gerçekleştirirken bir yandan da kıtlık ve açlıkla sağlığa erişimi engelleyerek, yaralıların tedavisine izin vermeyerek kitlesel ölümler hedefleniyor. Ve bunların hiçbirini gizlemiyor. Bütün dünya bunları canlı canlı izliyor. Birleşmiş Milletler soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırması ilişkin sözleşmeye göre İsrail savaş suçu işliyor, soykırım suçu işliyor, insanlığa karşı suç işlemeyi küstahça sürdürüyor. Onun için bir an önce oradaki soykırımın durdurulması için Birleşmiş Milletler kuruluş amacına uygun hareket etmeli ve bu konuda tüm şartları zorlamalıdır. Aksi takdirde insanlığın BM ve diğer uluslararası toplumu oluşturan kurumlara dair zaten yok olmaya yüz tutmuş olan inanç ve güveni tamamen çökecek ve dünya tam bir kaosun içerisine sürüklenecektir.
Kahrolsun küresel emperyalizm!
Kahrolsun küresel emperyalizm!
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السيد رئيس الاتحاد العام لنقابات موظفي القطاع العام بالجمهورية التركية العظيمة، سعادة علي يالتشين المحترم، الحضور الكريم.
Kahrolsun küresel emperyalizm!
Kahrolsun küresel emperyalizm!